Bütün rejimleri elden geçirdim. Hangisidir bize en uygun rejim? Hepsini de teker teker eledim. Cumhuriyet bize en uygun rejim. Özünde millet var, yönetimde halk. Bütün rejimlerden işte burada fark. Daha da güçlenir sahip çıkarsak, Cumhuriyet bize en büyük rejim. Ülkeyi ayakta tutan üç erktir: Yasama, yürütme ve adalettir. Bunları yaşatan Cumhuriyettir. Cumhuriyet bize en büyük rejim. Seçimde rey verir özgür seçmenler, seçimlerle gelir tüm hükümetler. Tüm idareyi de yargı denetler, Cumhuriyet bize en uygun rejim. Cumhuriyet değer verir bireye, gücü vermez aileye, zümreye. Halk adına yetki verir meclise, Cumhuriyet bize en büyük rejim. Atatürk'ün mesajları çok nettir. Milletimin karakteri yüksektir. En büyük eserim Cumhuriyettir. Cumhuriyet bize en büyük uygun rejim. Cumhuriyet bize en büyük rejim. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu memleketin kalkınmasında emeği geçen tüm öğretmenlere saygı, sevgi, selamlarımı sunuyorum. Bu dünyasını değiştirenlerden Allah'tan gani gani rahmet diliyorum. Cennet mekanlar olsun.
Biz de Hüsnü Bey'e çok çok teşekkür ediyoruz. Büyük Atatürk'ün